Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz gözlükler. Normal gözlüklerden bahsedeceğim. Normal güneş gözlüklerinden falan bahsetmeyeceğim. O benim konum değil aslında. Ben normal optik gözlüklerden bahsedeceğim. Kullanan bir insan olarak, bir kullanıcı olarak söyleyeceğim. Genelde gözlüklerinizi nasıl alacağınızı, eğer gözünüz bozuksa ya da gözünüzde bir bozukluk hissediyorsanız ya da normal düzenli rutin göz muayenesi yaptırıyorsanız zaten gözünüzde bir sorun olup olmadığı göz ölçümü yapıldığında zaten hastanelerde ortaya çıkacak. Bunun haricinde hiçbir yerden göz ölçümü yapamazsınız. Hastanelerden tabii ki de yapacaksınız. Göz ölçümünüzü yaptıktan sonra reçetenizle beraber gideceksiniz. Sigortanız varsa reçete bunu karşılar zaten. Çok az bir şey karşılıyor, onu söyleyeyim. Sigorta çok az bir şekilde gözlüğü karşılıyor. Camını, çerçevesini çok az karşılıyor. Efendime söyleyeyim ama karşılıyor bir şekilde ucundan. Çok önemli değil bence. Yani o şeylerin güncellenmesi gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Neyse, gözlükçüye gittiğinizde gözlükçüye gitmeniz gerekiyor. Bunun için Türkiye'de şöyle bir şey yok. Yani internet üstünden bunu almak yok aslında. Bana göre yanlış bu ama ilaç da alamazsınız zaten internet üstünden. Gözlük de aynı kategoride değerlendiriliyor. Eczane gibi düşünebilirsiniz bunu. Öyle görüldüğü için o şekilde ilerleyeceksiniz. Gözlükçüye gidiyorsunuz. Tamam. Şimdi gözlükçüden içeri girdiniz. Burada şöyle bir şey var. İyi bir gözlükçü olmasına dikkat edin. İşini iyi yapan gözlükçü olmasına dikkat edin. Tabii göz bozukluğu da burada önemli. Numaralar aslında baktığınız zaman giriş sınıftan eksiden başlar. 0.50 diyelim miyopunuz var. Çok dert etmezsiniz. Gözlüğü alır çıkarsınız. Yani hemen bile alabilirsiniz. Yani hazır bile olabilir o gözlük. Alır çıkarsınız. O kadar şeydir. Ama üstlerinde özel olarak yapılacaksa, belli başlı astigmatta falan yapılacaksa ona göre sipariş de yapılıyor falan, hallediliyor. Öyle yapıldığı zaman durum birazcık daha farklı oluyor. Gözlüğü inceltmek gerekebiliyor. 1.60, 1.61 diye geçen falan inceltmeler yapmak gerekebiliyor. Çok daha üstü böyle eksi 7.5 falan miyop, onlar bambaşka bir seviyeye getiriyor tabii ki. Ama dediğim gibi burada da bu hani gözünüzün bozukluğunun ilerlemesi ya da gözünüzün az görmesi, bozukluğunun ilerlemesi, yüksek olması, reçetede bunun yüksek olması tabii ki de eksi olarak söyleyebiliriz. Fiyat olarak tabii ki de bunlar belirleniyor. Şimdi burada benim dikkat ettiğim şey şu. Adam mesela atıyorum yakını göremeyen, çok basit böyle yaşlılarda olur ya, o tip bir şeyse gözlüğünü alır, yakına bir şey bir bakacağı zaman takar, sonra çıkartır falan, köşeye koyar. O başka ama gözlük sürekli sizin gözünüzde olacağı zaman, gözünüzdeyse sürekli, o zaman işte işler değişiyor. Gözlüğün hem camına hem de çerçevesine dikkat etmeniz gerekiyor. Cam nedir? Camın kaliteli olması gerekiyor. Zaten seçilen camlar ben Türkiye'de de göre kaliteli olduğunu düşünüyorum ama özel siparişte getirtebilirsiniz. Bazıları yapıyor falan bunu. Özel siparişte yapabilirsiniz. Çerçeve de çok önemli. Neden? Çünkü gözlüğü takıyorsunuz. Yani burnunuzun üstünde zaten. Efendim kulağınız şeyi de takıyorsunuz gözlüğü ve o gözlük çerçeve, gözlük cam ve çerçeve sürekli üstünüze. Yani kalın bir, yani yüksek numaralı bir gözlük kullanıyorsanız o çerçevenin camın, o camın, gözlük camın ince olması önemli. Çerçevenin de ona göre kalın olması önemli. Gözlük sürekli gözünüzde olduğu için hafif bir şey olması önemli. Bir de şunu söylemek istiyorum burada. Bu çok önemli bir şey aslında. Şimdi mesela şöyle yorumlar görürsünüz işte. Ya efendim gözlük çerçevesi dediğin zaten 1 dolarlık bir şey. Onlar 100 dolara 200 dolara satıyor. Hayır, öyle değil. Öyle değil. Gözlük çerçevesi dediğin şey hepsi aynı. Mesela gözlüğün çerçevesi aynıdır.
Köşelerden şeydir. Efendim ortada metal olabilir falan. Tutucu şey vardır. Kulağının arkası şeyini kaplar ve takarsın gözlüğü. Çok güzel, bravo. Hepsi aynı gibi gelir. Öyle değil işte. Ben en düşük, en geri sınıfında kullandım. Yani orta sınıf diyeceğimiz daha kaliteleri falan da var. Sınır yok onda. Onu da kullandım. Fark olduğunu kesinlikle söylemek istiyorum. Yani şey mesela şu normaldir. Yani şu normal midir diye sorarsanız daha ucuza mal edilir mi, ne olur, o dükkan karşılayabilir mi onu bilmiyorum. Ama şunun farkı olduğunu söylemek isterim. Yani burada baktığınız zaman gözlük kullananlar zaten ne demek istediğimi biliyorlar. Yani gözlük dediğin şey çok önemli bir şey. Bir aksesuardır. Çok önemli bir aksesuardır. Bunu söylemek isterim. O yüzden yani amacım aslında bu birkaç dolar da bize işte 100 dolar atıyorum kitliyorlar falan. Öyle bir şey yok. Onu söyleyeyim. Ha, seni kandırmışlardır, sana 100 dolar kitlemişlerdir falan. Onu bilmem. Ama genel olarak yani gözün çerçeveci camının inceltilmesi, çerçevenin düzgün yapılması falan filan derken bunlar bir maliyet ortaya çıkıyor. Bir maliyeti var bunun. Tabii fiyat söylemek çok doğru bir şey değil elbette. Özellikle bu videoyu çekmeden önce test ettim. Eski gözlüklerimi çıkarttım. Eski gözlüklerimi. Yani cam falan değil, camı geçtim. Hani cam dediğimiz şey gözün görüş numaranın ilerlemiş. Onlardan bahsetmiyorum. Çerçeveye, bildiğimiz çerçeve. Çerçeveyi aldım. Eski çerçeveyi kullandım. Bir de şu anda güncel çerçeveme baktım. Güncel çerçevem daha pahalıydı. Yani bildiğin gözlük camı değil bak, çerçevesi. Hani kulağına takıyorsun ya, çok basit diyoruz hani. Heh, abi muazzam bir fark var. Yani Şahin'den, yani Doğan Şahin arabadan şeye geçmek gibi. Yani nasıl diyeyim, böyle lüks bir arabaya geçmek gibi. Tam Ferrari öyle değil evet. Lüks bir arabaya geçmek gibi. Arasında bu kadar fark var. Yani o da gidiyor, bu da gidiyor. Değil işte. Gözlük çerçevesinin de camının da çok kaliteli olmasına dikkat edin. Düzgün yerlerden yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü çok önemli. Konfor yani. Bak şeyde dikkat etmenize gerek yok. Gözlüğü sürekli kullanmayacaksınız. Belli bir aralık ya atıyorum mesela. Ya işte mesela şeylerde yakın gözlük yaparsın ya. Ona dikkat edin. Onlar da kaliteli üretiliyor. Sıkıntı yok ama hani orada hani çerçeve çok önemli oluyor. Takıyorsun, hemen bakıyorsun, sonradan çıkartıyorsun. Bunda çok dikkat etmezsin belki. Dersin ki tamam ama böyle de olur dersin. Ama sürekli gözünde bir şey varsa o gözlüğün kaliteli olmasına dikkat edin. Derim şu da dikkatli olunması gereken bir şey aslında. Gözlük numaralarınız ne zamana kadar ilerler? Belli bir yaşa kadar ilerliyor. Belli bir yaştan sonra da işte 27 yaşına kadar da istisnai olarak ilerleyebilir ama orada keratokonus dediğimiz gözün öne, yapının öne doğru sivrilmesi bir hastalığı olabilir. Ona dikkat edin. Evet, bir başka konumuzda evet gözlüğün nasıl temizleneceğini girmeyeceğim. Zaten içerisinden bezi çıkıyor, gözlük bezi çıkıyor. O gayet kaliteli bir bez. Onunla gözlüğünüzü temizleyebilirsiniz. Onun haricinde gözlük çerçeve tipi hani nasıl olacak diye. Tip önemli değil. Ben göstermelik olarak numunelik bir şey koydum. O değişiyor zaten gözlük yapınıza göre, şeklinize göre değişiyor, tercihinize göre vesaire öneriliyor. Bu tip gözlüklerde de dediğim gibi o hani o da zaten aksesuar zaten tamamen tarz. Onun haricinde başka şeylere girmiyorum. İşte efendim gözlük reçetesinde işte eksi bilmem kaç miyop falan onlara girmiyorum. O zaten sizin konunuz değil yani, onu zaten söyleyeyim. Sadece şunu söyleyebilirim.
Numara yükseldikçe atıyorum mesela miyopide eksi bilmem 6, eksi 7 falan olunca numara şeyler artınca ortanın üstüne camının inceltilmesi gibi şeyler yapılıyor. Çünkü ağırlık olmasın diye gözlük camının inceltilmesi gibi şeyler yapılıyor. Bu da gözlüğün maliyetini, cam maliyetini bir miktar arttırıyor. Bunu söylemek isterim. Bu da doğru bir bilgi. Bu şekilde gözlük önemlidir. Sürekli takıyorsanız eğer gözünüz değilse gözlük önemlidir. O yüzden gözlük seçerken dikkat edin. Çok fazla abartmayın, kazıklanmayın, kazıklanmayın. Onu iyice araştırın, neyi ne yapacağınızı bilin. Ona göre seçin. Daha düşük numaralar daha uygun fiyata seçebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Numara arttıkça da gözlük fiyatı, cam fiyatı artar mı? Tabii inceltme falan bir şeyler yapılacağı zaman cam fiyatı da artıyor. Bunu da söylemek isterim. Bu da doğru bir bilgi, yanlış bilgi değil. Ama şunu da gördüm. Özellikle Türkiye'de de birçok şey geliştiği için gayet iyi işler yapılıyor. Kaliteli gözlükler, kaliteli camları, kaliteli şeyleri, gözlükleri de seçebiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Bu da iyi bir şey tabii ki. Böyle şimdilik bu kadar olsun diyelim.